Hasanpaşa istasyonunda durduk. Yolcumuzu güvenle indirdik. Yeni yolcularımızı aldık. İlerliyoruz. Bugün ziyaret ettiğim Ekrem Başkan'ın selamlarını bütün İstanbullulara iletiyorum. Metrolarda İstanbul'a aynı anda 10 metroyu birden kazandıran Ekrem İmamoğlu'nun sesini kesenleri, sesinin yayınlanmasına engel olanlara inat, Ekrem İmamoğlu metrolarda icraatlarıyla sesini duyurmaya devam ediyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Ekrem Başkanım, Trabzon'a gitmiştim. Trabzonlulara sordum o gün için. Kaç milletvekiliniz var? 4. Kaç bakanınız var? 4, 8. Büyükşehir onlardaydı 9. Merkez ilçe onlardaydı 10. 10 tane AK Partili Trabzon'a bir tane metro yapamamışlardı. Ama bir tane Trabzonlu CHP'li İstanbul'a 10 tane metro yapıyor demiştim. O gün şimdi onlardan altıncısının mı açılışını gerçekleştiriyoruz? Altıncısının test sürüşünü gerçekleştiriyoruz. Gerçekten birileri 12 metrekarelik bir yere sizi hapsetseler de İstanbul'da yerin altında, yerin üstünde gümbür gümbür geliyorsunuz. İstanbullular sizi çok seviyor. Biz de en kısa sürede İstanbul'un ve Türkiye'nin size kavuşmasını bekliyoruz. O yüzden de ikide bir aşırı hızla geliyorum başkanım. Çünkü sabırsızlıkla kullandığımız için.